Yeter yeter. Poşet çık. Çekil oradan çık oradan çık. Tamam hoca kal. Acısız bir tane dürüm. Anlaşıldı tamam. Bak bu ne çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın narakizi ister misin? Yok istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın. Yeşillik bırakıyorum ay. sana. Limon sever misin? Evet Allah'ın olsun sağlasın. Bak çocuk adam. Yeter mi bu? <laughs> Aha. Açerindeki poşeti bana doğru çevir lütfen. Bu çocuk adamın. Evet. Nara acı sever misin? Hayır. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nara bak. Dur dedim anda duracağım bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya yeter mi bak buraya? Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık harikasın.